Evet, geldik enlere. Her ay olduğu gibi Eylül ayının da enleri var çünkü. Burç burç bakalım kim mutlu, kim mutsuz, kim zengin, kim özgür? Bir merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum Eylül ayında.
Dolunay Hanım, Eylül burcunun en şanslısı,
En şanslılar Başaklar. Başaklar bu ay sizin ayınız. Eylül ayında parlama zamanı.
en gezgini,
En gezgin yengeçler olacağı benzer. Böyle gezmelere doyamayacak yengeçler Eylül ayında.
en mutlusu,
En mutlu akrepler olacak. Evet, akrepler artık hak ettiği mutluluğu Eylül ayında yakalayacaklar.
en zengini,
En paralı, en zengin kova burçları olacak. Kovalar çalıştı çalıştı bu parayı hak etti.
en tedirgini,
Biraz tedirginlik, biraz rekabet içeren burcumuz koçlar.
en monotonu,
Monoton ve rutinlerine düşkün, aslında rutinlerine geri dönen diyelim aslanlar.
en başarılısı,
En başarılı ve başarıya takıntılısı ikizler olacak Eylül ayında.
en takıntılısı peki,
En takıntılı, biraz pimpiriklenen burcumuz yaylar bu ay.
en aşığı,
En aşık veya aşkı bulacak burç boğa burçları.
en özgürü,
En özgür ruhlu, kafasına göre yaşamak isteyen burç oğlaklar.
en mutsuzu,
Mutsuz demeyelim de biraz kafa karışık diyelim, balıklar sizsiniz.
en tembeli.
Tembel demeyelim ona da, belki biraz daha çok çalışmak istemiyor diyelim. E, teraziler sizlersiniz.